Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler, dedeler, Ankaralılar. Ankara İskitler Sanayisi'nde efsane dönerler hazırlayan Peçenek Döner'e gidiyoruz. Defalarca yazdınız abi artık git şu mekana diye. Sizlere kıramam, gittim. Aklım yerinden gitti. Aklım yerinden gitti böyle. Dönerden şakır şakır sular, yağlar akıyor. Efsane bir şeydi. Şimdi çerezinizi, çemeninizi alın. Emniyet kemerinizi takın. Ekranın karşısına sakın ayrılmayın. Video başlıyor. İyi seyirler dostlar.
Soyun Peçenek.
Dostlar.
Köyün Peçenek. Soyadım Peçenek. Hepsi Peçenek. Peçenek Türklerinden gelme.
Dostlar yazdınız defalarca. Peçeneğe git. Peçenekte döner yemediysen başka yerde bilmezsin, anlamazsın sen. Dediniz, en sonunda merkezine geldim. Mutmullah abi. Neydi ismi? Tam doğru söyleyebildim mi?
Mutlullah Peçenek.
Mutullah Peçenek. Nasılsın? Nasıl keyifler?
Allah'a çok şükür iyiyiz. Siz de iyisiniz.
Kadroyu almışsın yanına böyle karizma. Yakışıklı ustaları almışsın, yeniçerileri.
Öyle.
Kafan rahat. Gençleri almışsın, toplamışsın bak. Bak kuzulara bak. Toplamışsın, kafan rahat ama tabii başlangıcı var bu hikayenin. Mutlaka bir başlangıcı var.
Tabii.
Nereden başladı?
Abi biz baba mesleği kasaplık.
Kızılcahamamlı bir kasap.
Kızılcahamam, Çamlıdere kasap.
Kasabın oğlu. Kasap oğlu başladı bu işe. Bir otogarda küçük böyle bir büfe gibi başladı.
Aynen öyle. kırk sekiz metrekare bir yerde.
kırk sekiz metrekare bir yerden kaç şube var şu an?
Şu anda üç tane yerimiz var.
Maşallah. Yaklaşık bir ton üzerinde satış var herhalde.
Var.
Maşallah diyelim.
Dördüncüyü de açacağız.
Maşallah, maşallah.
Dördüncü İstanbul'da mı?
Şimdi bana bu ağlayan, ağlayan böyle şakır şakır ağlayan, şurayı kes abi, ağlayan döneri bir anlat.
Şurayı kes. Bak.
Ne bu, dana mı, kuzu mu?
Abi süt danası.
Süt, düve, dana, dana, heh.
Süt dana. Ondan sonra yaylım hayvanı.
Heh. Oh,
Aynı zamanda yaylım hayvanı bizim Kızılcahamam'da kendi kasabımız var.
oh,
İki ay çekiyor kasap.
oh.
Arpa samanla besleyip iki ay sonra kesip bize sırf arka budunu gönderiyor.
Böyle suni bir yem dayamıyorsun yani.
Yok. Artı kuyruk da kuzu, süt kuzu kuyruğu kullanıyor.
Allah Allah. Kes babam kes. Kes yeniçerim.
Böyle yediğin zaman
Yakışıklı yeniçerim kes. Allah'ına kurban.
yediğin zaman koyun korkmayacak.
Of bak nasıl ağlıyor. Bakın dostlar. Ağlayan dönere geldik Peçenek'te. Defalarca söylediniz, en sonunda getirdiniz beni. Ama görüntü, görüntü zaten onu diyeceğim.
Ama bir de tadına baksan şöyle bir.
Görüntü her şeyi belli ediyor ya. Valla sanat ya. Bak en son usta eline aldım kepçeyi.
Bak bak ya.
Bak şakır şakır.
Abi bunu, bunu böyle yağına bağlı böyle.
Böyle niye kavram yağları atmıyorsun içine?
Abi olmaz.
Margarin at.
Olmaz.
Heh.
Bu ilaç ilaç.
İlaç, merhem.
Evet, şu tabak
Mutlu abi sen bunu bak bulsan bulsan.
tabak var.
Kremini sen bulun. Peçenek. Bunun kremini bulun.
Abi sen bunu, siz bunu yiyin.
Piyasaya sürün. Cilt, cildini güzelleştirir ha.
Siz bunu yiyin. Bu şifa ya.
Şifa mı? Bak hele biz seninle çok iyi anlaşacağız ha. Benim Ruh ikizimsin sen. Birbirimizi geç bulduk. kırk üç yılımı aldı seni bulmam. kırk üç yıl sonra buluştuk.
Tamam abi.
Vallahi şuna baksana ya.
Sen bunu ye şifa olarak.
Of. Bunlar merhem.
Bize katma, karıştırma, hiçbir şey olmaz.
Artanın da
Benim bak.
hile hurda yok. Şöyle bir gösterin bakın. Gelin kafanız rahat rahat yiyin. Ağlıyor. Ağlıyor. Kes babam şurayı da kes. Of. Sen de seviyorsun ha Yeniçerim. Bu işi seviyorsun. Bir gülüşü var ustamın.
Hadi abi.
Melekler kıskanıyor. Bak melekler kıskanıyor. Güldürebilirsem eğer. <laughs> Harikasın ya.
Ama işte gel.
Harika. Ha. İçerisinde hiç kıyma yok mu şimdi bunun?
Abi bu süt dananın arka budu.
Heh.
O her şeyini temizliyoruz.
Oh.
Parçalarını, sinirlerini ayırıyoruz.
Oh. Oh.
O kırıntılarını kuyrukla karıştırıp kıyma gibi yap. Aralarına koyuyorum ki o da böyle akması için.
Allah Allah. Allah Allah. Şuradan ağlıyor. Şurayı da göstereyim. Şu ağlayan yeri de göstereyim dostlar.
Ha, bak böyle suyla batıracaksın.
Heh. Şimdi pideyi de kendin yapıyorsun.
Ondan sonra pilavla ver abi.
Pideyi de kendin yapıyorsun.
Abi kendini.
Of. Bak ya torpilli gibi oldu ha sanki.
Ya bizde böyle.
Hadi bize torpil yap, azıcık yap. Her zaman gelemiyor. Böyle mi?
Bizde böyle.
Herkes böyle.
Herkese böyle.
He.
Bizde bol kepçe.
Ay Allah'ına kurban ben. Ne yapacağım üzerine? Biber koyacağım.
Sade biber.
Sunumum böyle.
Tamam.
Bu kadar.
Salatası falan olacak.
Masada salata gelecek.
Tamam.
Buraya kimler gelsin? Kimler gelsin?
Abi ben şekilci değilim. Ben lezzetçiyim. Ağzını, ağzının tadını bilen gelsin.
Lokmacıyım diyen, ağzının tadını bilen gelsin.
Ama bana şekil isteyen, böyle süs püs isteyen gelmesin.
Heh.
Ben onlar bize olmaz.
Gelmesin. Oy kuzum, oy kuzum, oy kuzum, oy kuzum, oy kuzum. Allah'ım efsanesi. Ellerine kollarına sağlık. Bak birbirimize sahip çıkalım, koruyalım, kollayalım. Tamam.
Tamam abi.
Ben Adanalıyım. Varsa sıkıştıran.
Her zaman.
Var mı gençler? Yok. Spor, problem var mı? Var mı problem?
Yok.
Vallahi bir kamyon adam getiririm buraya. Sıkıntı varsa yardımcı oluruz.
Allah razı olsun.
Çözülemeyecek sorun yok.
Sıkıntı yapana sıkıntı yaparız biz.
Çok memnun oldum.
Allah'ına kurban. Sen nerelisin?
Orijinal Çorumlu.
Çorumlu. <laughs> Harika, ekip süper. Mutlu abi şimdi arabayı şu arkaya park ettik. Nasıldı oradaki kokular Ali?
Muhteşem.
Koku nereye geliyor? Pazarın ucuna kokusu geliyordu.
Öyle olsun.
Burcu burcu kokuyordu. Burcu burcu. Bak. Biraz önce içeride söyledim. Bunun kremini bul dedim ya. Bunun parfümünü çıkarsan çıkarsan sen çıkarırsın. Parfümünü.
Yani biz, biz lezzetli olsun tamam.
Lezzet tamam diyorsun.
Tamam.
Şimdi nasıl başlayalım? Çatal masa gelmedi hani.
A, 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 çatal var.
Şurada çatalı kullanak mı? Dur.
A, abi ben ben kendim çatal kullanmıyorum. Böyle böyle ne yapıyorum biliyor musun abi?
Yap bir tane baba dürüm. Yap bize.
Böyle do, böyle duruyorum abi böyle.
Oh.
Böyle böyle abi suyu çıkar çıkar yiyorum.
Oh.
Böyle.
Dostlar. Ali şöyle bir yaklaş hele.
Arasına da az bir soğan koy abi.
Bak Ali'm bak. Olaya bak.
Abi onlar boşa gidiyor ama bak.
Yok bak gittiği yere bak.
Yok altta ona o, onu.
Hah tamam.
Bak boşa gitmez.
Tamam.
Böyle alacağız, direkt göndereceğiz.
Aynen öyle abi.
Ya Allah ya Bismillah. Oy kuzum diyerek yersen daha lezzetli olur. Oy kuzum bak.
Aynen öyle.
Ben dönerin içine teferruatlı hiçbir şey koymuyorum.
Hmm. Hmm.
Çünkü etin içine ne kadar kim fazla malzeme katar şunu bunu, tadını, etin tadını alsın diye ben hiç, hiç malzeme yok.
Hiçbir şey yok bunda.
Sadece soğan suyu. Soğan suyu yok yok.
Karabiber de yok.
Baharat şu bu. Ete bir şeyler katan adam varsa mutlaka o kendi ayıbını kapatmak içindir. Abi ben yediğim zaman etin tadını alayım. Ben başka bir şey tadını almak istemiyorum.
Ya. Ekmeği niye dışarıda gidip başka bir pideciye yaptırmıyorsun?
Olmaz. Kendim yapacağım.
Niye?
Kendim yapacağım abi. Ben başkasının yaptığı işle işim olmaz. Ben kadayıf yaparım, kendim yaparım. Çünkü yapabildiğim kadar. Başkası evet.
Bir de kadayıf varmış. Fırında mı yapıyorsun onu da? Ondan da yerim, bayılırım.
Bak, bak başkası için, başkasının şeyini, değnekçiliğini yapmam ben abi.
Kadayıf için mahpus yatarım. Ya.
Kendi, kendi sanatımı konuşturuyorum ben.
Yine azıcık da üzerine soğan koyacağım.
Abi o soğan onun ilacı.
Hı. Hmm. Ali.
Adanalılar da bu işin piridir yalnız ha.
Sana bir gün gel. Adına da benim Salbaş'ta bir ev var. Sana güzel bir kebap yapayım. Sen de kebap yap, beraber yapalım.
Kebapta, kebapta da iddialıyım ha.
Çağırıyorum seni. Kebapta da iddialı.
Çünkü benim ustalarım Ankara'nın en meşhur kebapçıları.
Hmm.
Abim gibi ustaları, ben de, beni de abim gibi yetiştirdi.
Kaç yıllık hikaye toplam?
Abim gibi çalışmasına bakar, bizzat lokanta olarak yetmiş altıda başlamış abim, lokanta açtı.
yetmiş altıdan beri. Yani ben doğmadan üç sene önce.
yetmiş altıda açmış. Ondan sonra ben doksan üçte bana el kararlarını açtı.
Oh.
doksan üçten beri de ben bizzat kendim çalışıyorum.
Ölmüşlerin canına gitsin bu da.
Bal şifa olsun.
Danimarka. Danimarka izliyor musun? Bunları görüyor musun?
Bal şifa olsun.
Hmm. Abi bu ne ya? Lan ölmen ha burada. Burada ölmen diyorum. Yaşlanma, bu ne ya?
Allah sizin ömrünüzü uzun etsin. Bir şey olmaz.
Sen de uzun etsin.
<laughs>
Böyle bir şey yapsam ben satmam. Niye satıyorsun ki bunu? Kıyamam ki satmaya.
Abi bu lezzetlerden herkes istifade etsin. Ben öyle istiyorum.
Ya şöyle şöyle soğan da koydum.
Böyle sabahleyin böyle işçiler bir oturuyor yemeğe.
Of.
Ama bir memnun oluyorum ki böyle herkes yemek yiyor.
Altına gir yıkan Ali. Altına gir.
O onun ilacı zaten.
Yıkan bak. Hepsi ekmeğe geçti bak. Hepsi ekmekte.
O onun ilacı.
Of of. Bu erkek kuzu değil mi bu?
Erkek süt kuzusu.
Of.
Ve et de erkek süt danasının arka budu. Başka bir şey kullanmıyor.
Hmm. Vallahi ne yapıyorsan çok doğru yapıyorsun. İçeri mahşer yeri gibi, bir de sakin değil mi şu an?
Tabii bugün sakin.
İnsanların bir bildiği var demek ki buraya geliyor. Ellerine kollarına sağlık. Sen bizi doyurdun.
Afiyet olsun.
Allah'ım sana aç bırakmasın.
Cümlemiz abi hep beraber.
Vallahi.
Siz varsınız biz varız yalnız o var.
Ha.
Bak müşteri olmasa ben hiçim.
Ya.
Müşteri var ki ben varım.
Heh.
Ben de bu gelen müşteriye becerebildiğim, yapabildiğimin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Hı.
Yaptığım sadece bu.
Vallahi ellerine kollarına sağlık. Ben şöyle bir zehrini alayım şunu. Limon sıkar mısın?
Tabii.
İlk defa mı gördün? Adana'da biz sıkarız.
Yok yok. Yok yok. Limon sıkan da oluyor.
Of, of, of.
Limon sıkan da oluyor.
Murabiye. Şifayla kalın. Bu zevklerden sakın mahrum kalmayın. Hmm.
Abi te- tereyağlı fırında kendi...
Şimdi videoyu kapattık ama abim ısrarla şu kadayıfı bir ye dedi. Ben de videoda da söyledim ya, bunun için mapus yatarım diye. Bu anam babam usulü.
Heh, aynen öyle.
Niye buna böyle kaymak koymadın? Antep fıstığı.
Yok. Cevizli, orijinal, tereyağlı.
Of, rahmetli annem de böyle yapardı.
Aynen başka. Ben
Bir de işte fırını olan mekanlar bir sıfır önde oluyor. Fırın olduğu için ekmeğini de yaptırıyor. Tatlını da yaptırıyor.
ekmeğime kadar başka şey yok.
Ya.
Teferruat yok.
Hmm. Çok hafif.
Aynen öyle. Bu, bu, bu yemeğin üzerinde böyle olsun.
Sen de yiyor musun günde bundan?
E, tabii.
Değil mi?
Eğer ağır olursa bu yemeğin üzerinde sıkıntı olur. Bu etin üzerinde.
Ya baksana şuna. Çok çok iyi. Ellerine kollarına sağlık tekrar.
Afiyet bal olsun.
Dostlar ısrarla tavsiye ediyorum. Gelin aklınızı alsınlar, delirsinler sizleri. Görüşmek üzere.